Evet arkadaşlar. Saat 1'de bizi dikti buraya. Niye? YouTube videosu çekeceğiz abi. Niye? Kolay gelsin.
Ben sileyim lan.
<laughs> Hadi sırada.
<laughs> Ya öğrenciliğin gözü kör olsun babaya.
Koy unu sepete koy. En ucuzu 47 değil koy. Hangisi 47?
Nimet oğlum. Nimet ucuzdur ya. Yok lan nimet pahalı olan. Nimet nerede lüks oldun lan sen? <laughs> Buymuş ucuz olan.
Bu karı zaten köylü karısı.
Nerede bunlar? Tatsız yavan bir kek gibi geliyor ama neyse.
Evet, şükürler olsun ki geldik. Kek. Ben brownie alabilir misiniz bu arada?
Ha.
300 çok ucuz tuttu.
Evet, ben daha fazla bekliyordum.
Kafamda 700 hesapladım.
<laughs> Baba diyor ki hepsini yüzden hesaplıyorum. 100, 200, 300, 400. Diyor bu nasıl bir matematik? Krema.
Un. Influencer gibi elini arkaya koyacağım.
Süt. Kola. Bu ne yapıştı lan?
Nişasta.
Vanilya.
Şeker.
Ha, şeker.
Ulan kim kapatacak?
Ben kapamıyorum lan oğlum.
Tamam ben kaparım.
Ya sen beni delirtirsin bir de.
Amca.
Ağzın mı kapalı olacak, müzik mi dinleyeceğim?
Ağzın kapalı olacak, müzik dinleyeceğim.
Ay anasını ben nasıl anlaşacağım seni? Hem duymuyorum hem ağzım kapalı. Beni çıldırtacak bu.
Üstüme sürünme amına kodum.
Var ya ben deli olurum şimdi anasını satayım.
Ne bu? Kek. Duyuyor musun beni? Kaşık getir. Ezeceğiz. Senin var ya, ne yapıyorsun? Elimle mi yapayım? Git kaşık getir. Nefes alışverişini sikeceğim. Ay yanım. Oldu mu? Dokun bana. Okey. Şimdi ne yapacağız? <laughs> Lan çatal nerede?
Devam.
Devam mı? <laughs> Ya o kadar sevdim, nefes alıyor diye biteceğim, patlayacak. Bitti mi? Bir de konuşuyor. Tamam şimdi ne yapacağız? Ne? Görmüyorum ki mal. Ne yapıyorsun?
Ne anlatıyorsun? Iy! Ne bu? Süt. Bardak. 4 tane. Iy, Efsa üzerime gelmesin. Dur de.
Kafayı yiyeceğim şimdi.
Kaç oldu? 4, bir tane daha mı? Ya istemiyorum. Nefis yemek tariflerine hepiniz hoş geldiniz. Hadi amına koyayım, hadi. Ne yapıyorsun ya? Ne?
E bu niye dağılmıyor?
Okey. Koyayım mı? Okey mi?
Koy koy.
Gelmi.
Lan ne yapıyorsun?
Ne oldu? Dökmeyecek miydin? İki şeker değil mi? Yarım görüyor musun seni? Nişasta. Sen duyuyor musun beni? Ne kadar? İki, iki. Dökeyim mi? Ne yapacağım bununla? 2. Okey. Tamam hadi hadi. Hadi. Ne? Hey. Hı. Abi ne anlatmaya çalışıyorsun ya? Sarısını anlatmaya çalışıyor değil mi? Sarı. 2 par.
3 mü? 3.
Nasıl yapacağım?
Hey, gönderdi beni mutfağa. Bir. Aptal! Desene bana burada diye. Battık. Krema ne kadar? Bir bardak. Aptal mal. Stop de. Dokun.
Bırak.
Beni gene yıka, beni gene yıka, beni gene yıka. Beni koy. <laughs> Beni tükür. <laughs> Amca.
Delireceğim.
Boş ya, çek şuradan.
Ya dedim. Üstüme sürünme.
Ne? Amına koy.
Kameraya yerine dön.
Bağırma lan milletin içinde.
Ben duyuyorum. Aptal gerizekalı, sen duymuyorsun. Konuşma, konuşma. Altı yanık mı?
Hayır, önce iyice bir dağıt da. Konuşmadan olmuyor amına.
Evet, bir geçen dedi. Efsa. Efsa. Önce size bir hikaye anlatayım. Ne arıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ben seni çözemedim şu an. Ne kadar daha yapacağız bunu ya? Efsa durdur videoyu.
Hızlı hızlı. Lan stres oldum.
Ocak olduğu için ona verdim. Kardeş deriz kanka ya.
Ne yapıyorsun?
Baba sen dök, ben dökemem onu, yanarım. Ne yapacağım bunu ben? Mal bu zaten bundan. Ne anlatıyorsun ya? Mal bu zaten borcamda.
4.
Şimdi bu muhallebiyi ben dökeceğim. Bu salak elini kolunu yakmasın diye, bu çünkü yakar böyle.
Evet.
O yüzden ben yapacağım onu. <laughs> Elim yandı. Ağzını aç.
Hayır, koma.
Yemeyecek mi?
Yok.
Tadı çok güzel.
Olsun.
Ben beğendim.
Yok, istemiyorum.
Ye demiyorum zaten. Tadı güzel diyorum.
Mal, ben duyabiliyorum.
Hı?
Aptal, ben duyabiliyorum.
Ha. Tekrar bu tarafa dönüyoruz. Çikolata eriteceğiz. Bir dur.
Ben yapmıyorum, sen yap, ben yanarım.
Bu iyi mi abi?
Aç bana kollarını. Bunda bunu yapacağız.
Çık. Çık.
Hadi.
Bunun tam götüne oturan tabağı da bulduk. Hallettik, çözdük.
Gene konuş.
Ama kaynasın birazcık. Ben şimdi buralarda yanma diye bunları ben koyacağım.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Sen yaptıracağım sana onu.
Neyin içine atacağım? Tavana bakmaktan boynum tutuldu.
Yanacak çikolata. Çabuk aç, çabuk. Çikolata yanacak. Çabuk aç. Hadi. Ya ne yapıyorsun? Neydi o?
Bunu yap.
Atma. Kalk şuradan.
Ya onu sen yap be.
Lan. Ne oluyor lan? Kapı bende ne oluyor? Allahümme salli. Hı? Ay.
Ne yapacağız hadi? Ya ne yapacağız? Ne yapıyorsun ya? Yarım saattir bağırıyorum ne yapacağız diye. Ne arıyorsun?
Niye? Gözün kapalı oluyor mu? <laughs> Korktum. Allah.
Şu. Sen mi döküyorsun?
Sıcak ama.
Sen dök.
Ben mi dökeyim?
Sen dök.
Elim yanıyor. Ben görmeden benim elim yanmayacak mı? Elim. <laughs> Elimin ama. Elim yanıyor. Peçete ver şuradan. Man.
Görüyor mu ben? Bir tane çarpacağım ağzına.
Ah! Ya
<laughs> Yeme lan!
Çikolata. Aç ağzını. <laughs> Çikolata. Ha değil ya be ya. Evet. E bitti bu. Oğlum biz ne yaptık la?
Aklımıza gelmediği için bu kocaman şeyle yaptık. Biz bunu düz borcamda yapmak yerine.
Yoktur ki zaten. Bu düz borcam var mı?
Var. Yerken görüşürüz baba. Abicim bizim zamanımız yok. Bu yüzden olmuş olmamış yiyeceğiz. Aynen de abi.
Güzel yapmışız ha baba.
Yaptım.
Ben de daha.
Hadi bir.
Mikrofonu.
Hadi bay bay.